Arkadaşlar hepinize merhabalar. İzmir Karabağlar'dayım. Güzel bir seyyar bir dönerciye getirdim. Eskiden de zaten bir videom daha vardı. Celal Usta'nın yanına getirdim. Bundan sonra artık kendimi şey ilan ediyorum abi. E, Seyyar Satıcılar Derneği Başkanı ilan ediyorum. Bundan sonra böyle. <laughs> Seyyar Satıcılar Derneği Başkanı ilan ediyorum. Çünkü videolarımın yüzde doksanı seyyar ve salaş mekanlar. Çünkü çok seviyorum. Ve böyle de devam edeceğim yani. Hem de uygun fiyatlı oluyor. Yani yüzde seksen uygun fiyatlı diyelim. Şimdi güzel bir mekana daha getirdim sizlere. Ve de fiyatı da uygun arkadaşlar. Güzel bir et döner yiyeceğiz. Hadi başlayalım. Celal Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Şu tarafa geçeyim daha iyi olur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasıl keyifler?
Çok şükür abi, çalışmaya devam.
Abi daha ne kadar keseceksin Allah aşkına? Ne zaman görsem seni böyle devamlı kesiyorsun ya.
Abi kırk yedi senedir kesiyoruz, bıkmadık, tamam.
Daha yeter. <laughs> Daha devam ha.
<laughs> Evet.
Daha yeter kardeşim, daha emekli ol ya. Bırak ya çocuklara ya.
Baba az kaldı emekli, az.
Sen çocuklara da bırakamazsın. Çocuklar okudu senin.
Hem okudu hem de çalışıyorlar da aynı zamanda.
Ha, çalışıyorlar. Yani bırakmıyorsun yani.
Çalışıyorlar.
Yine yanına getiriyorsun.
Yok. Aynen burada çalışıyor. Şu anda da sipariş götürdüler.
Ee, güzel. Nasıl mesleği de bir yandan öğrenebildiler herhalde.
Abi birisi polis olacak, birisi Köfteci Yusuf'un müdürü zaten.
İnşallah. Oo maşallah maşallah. Ee, nasıl keyifler?
Çok şükür Allah'a binler şükür. Maşallah iyiydi, güzeldi. Bu bayramda da güzeldi, Ramazan'da da güzeldi.
Daha da iyi olur inşallah.
Çalıştık biz Allah'a çok şükür.
Daha da iyi olur inşallah. Korona fazla seni etkilemedi.
Amin.
Ben öyle biliyorum.
Vallahi yaşasın pandemi dedim ben bir ara. <laughs> Yemin ediyorum yok.
Pandemide daha mı iyiydi işte? He.
Şimdi daha fazlalaştı. O zaman da korkunç oldu yani, harikaydık.
He.
Düz, düzgün çalışan, düzgün çalışan kazanıyor kardeş.
Demek ki he. He. Demek ki çalmadan çırpmadan olduğu zaman gelip senin nasibini de buluyor, müşterini de buluyor.
Evet, evet. Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Peki abi senin bu baba mesleği. Ben çok iyi tanıyorum çünkü senin.
Evet, doğru.
Baba kaç yıl yapmıştı?
Baba otuz üç yıl yaptı.
Şimdi sen?
Benimki de işte kırk yediyi buldu.
Ey maşallah maşallah, daha ne olsun ya.
Çok.
Abi kırk yedi yıldan beri hep burada mıydın sen?
Bu şu Samanyolu'yla bura, burasındaydım.
Tamam, senin bir iki yüz metre geride bir dükkanın var.
Evet. Dükkandan önce seyyar olarak e, Selvili Cami'nin önünde, bir de Samanyolu Pastanesi'nde duruyorduk. Öyle devam ediyorduk. Şimdi artık biraz şey oldu, daha organize olduk yani.
Evet, daha da güzel oldu.
<laughs>
Abi şimdi e, bu cumartesi günleri sen tek buraya mı geliyorsun yoksa yine burada duruyor musun?
Cumartesi ve çarşamba buraya geliyorum çünkü pazar yolu bu yol.
Evet.
Bizim pazar müşterilerimiz var.
Aynen, yoğun oluyor.
Onlara onlara hizmet için tam yolu üzerinde duruyorum.
Bir de şey yapmışsın, alıştırmışsın artık insanları değil mi?
He, Allah'a çok şükür ya, alnın teri çalışıyorum.
Biliyorlar.
Helal, hiçbir gram hile yok bizde.
Allah'ına kurban senin abi.
Yiyen adam ömür boyu gelip yiyor. Allah razı olsun.
Çocuğunu da getiriyor yediriyor desene.
Aynen öyle, hiç sorun yok.
Aynen. Bu üstteki kuyruk yağı mı abi?
Evet baba, evet.
Oo, kuyruk yağını da yapıştırmışsın ha.
Şu anda şu gördüğün şerbet, bu Gerçek yağ.
Heh.
Yani iç yağ miç yağ değil. Ağzın yapış yapış olmaz, şey olmaz.
Heh, yani rahatsız edici cinsten değil bu.
Asla asla kuzu yağı bu.
Şundan akan yağ değil mi abi? Kuyruk yağı.
Evet, evet, evet.
Heh, aralarında var mı?
Var tabii, bak bak.
Heh, olmazsa olmaz.
Yani ee, şöyle diyeyim sana, belirli bir yağ oranı var.
Saman gibi olur.
yirmi beş kiloya, biz sabah dokuzdan beri et satıyoruz burada.
Tamam.
yirmi beş kiloya iki buçuk kilo kullanıyoruz kuyruk yağı.
He, belli yani, sabit.
Her şeyin bir ayarı var, şeyi var yani.
He. He.
Öyle kafadan yapılmıyor.
Sen tabi bunu bir gün önceden yaptığın için.
Terbiyeye koyuyoruz, bir gün önceden her şeyi yapıyoruz.
Hı hı.
Kuyruğu da, kuyruğu da sabah taktığım zaman ona göre ayar yapıyorum. Ete göre kuyruk koymak zorundayım.
Tabi onun orantısını ona göre ayarlıyorsun.
Yani yirmi kiloya on kilo kuyruk koyamazsın. Yok öyle bir şey. Bu işin bir ayarı var, şeyi var.
Aynen. Aynen. Hem burası yağ içinde kalır, yağ gölüne dönüşür, hem de yiyen insanı rahatsız eder kardeşim bu.
Evet, evet, doğru.
Aynen. Abi senin bu ekmeklerin çok güzel. Bu ekmeklerini bir görebilir miyim?
Tabii abi bak, bizim bizim Diyarbakır usulü dürümdür.
Senin ekmeğin özel çünkü ben biliyorum. Heh.
Etli ekmek bu.
Ha şuna baksana, etli ekmek kardeşim.
Etli ekmek yumuşacık, güzel.
İnce söğüş ekmeği gibi değil yani bu işte.
Kara fırın ekmeği var ayrıca, ayrıca kara fırın ekmeğimiz var.
Heh.
Yumuşacık.
Şuraya bak.
Akşama kadar yer bunu.
Şuraya bak. Abi etin hangi kısmını kullanıyorsun sen?
But, but, sadece but.
Sadece but kısmı.
Sadece but alıyorum.
Daha mı lezzetli oluyor abi? Çoğu insan karışık da kullanıyor.
Abi şimdi şimdi başka türlü kullanabilirsin. O da olur ama nasıl alıştırdın öyle gitti. Baba hep but çalıştı, biz de hep but çalıştık yani.
He, sen de o şekilde devam et.
Devam ediyoruz yani.
Biraz keselim abi. Hem izleyenlerimiz görsün ama bak şu dikkatimi çekti abi. Bu ne? Şöyle biberleri bırakmışsın. Bunu isteyenlere mi bırakıyorsun?
Bu acı biber, şili biberi, şili biberi, acı biber yiyen arkadaşlarımız var.
Heh. Heh.
Onlara yok demiyoruz. Yani bağlı mağlı getiriyoruz. Yapacak bir şey yok.
Adam yanında acısını da istiyor kardeş.
Ben yaz kış bu domatesi veriyorum. Yaz kış biberi veriyorum. Hepsi var yani.
Oradan bittiği zaman buradan takviye ediyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle.
Tamam. Abi ben senden bir dürüm istiyorum.
Tamam baba.
Tamam.
Kardeşime güzel bir dürüm yapayım. Senin baban, heh, senin baban, senin baban da her gün babamdan yerdi.
Normalde, heh, söyle abi benim babam. Heh. <laughs> Değil mi?
Bak benden de yiyor.
Yine devam ediyor.
Allah. Evet. Bak.
Bak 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 bak. Bak güzelce yağladı.
Hafif böyle bir şerbeti çeksin.
Bak.
Şerbeti ekmek içine çeksin.
Ha, üstüne de atıyorsun, üstüne de ısıtıyorsun.
Evet, dükkanda da te tezgah var.
Hı.
Tezgahta yapıyoruz yani.
Tamam.
Aynen işi devam ediyor.
Tamam. Yalnız ben o ekmeğin yarısını istiyorum abi. Böyle tam et gelsin böyle ağzıma dolu dolu, tamam.
Tamam abi. Tamam abi. Çok gelir zaten sana.
Heh. Onun yarısını versem bana.
Bu arada kilon da iyi, korumuşsun kendine.
Bir ara, ha, aynen abi kilo aldım, zayıfladım şimdi ya.
Evet. Evet, korumuşsun kendini.
<laughs>
<laughs> Görüyorum yani, görüyorum.
Desene izliyorum ben, görüyorum ha. Abi bize buranın bir açık adresini söyleyiver ya.
Abi Yeni Çamlık
Heh. Şurada bir havuzlu kahve var.
sel, havuzlu kahvenin yanındayız. He.
Selvi Camii'ye çok yakınsın.
Evet, Selvili Camii'ye çok yakınız.
Heh.
Doğru.
Zaten burada cumartesi pazarına gidip gelenler zaten görüyor abi.
Abi bir, bir, bir iş başlayacak, başladığı zaman nefes alamıyoruz yani.
Hemen meydandasın.
Allah'a çok şükür. Maşallah bizim müşterilerimiz sağ olsun var olsun.
Sabit senin ya. Yıllardan beri hep aynı ya.
Allah razı olsun. Küçücük çocukken gelenler şimdi çocuklarını getiriyor.
Aynen. Neyse onu bırak bak abi.
Al oğlum. Eyvallah. Baba soğan yer misin?
Tabii tabii yakışır.
Sumaklı soğan bizim olmazsa olmazımızdır.
Aynen. Çok yakışır baba. Yakışmaz olur mu?
Domatesi az attım.
Tamam.
Acı ister misin?
Az olsun.
Az olsun. Sana o şili biberinden de vereceğiz bir tane.
Tamamdır. Yakma beni bak abi.
Yok yanmazsın.
Yakmayasın.
Tam yemelik.
Fiyat ne kadar şu anda bunun?
altmış.
Şu anda fiyat altmış lira değil mi? Yarım da olsa aynı.
Evet, evet.
Tamamdır. Teşekkür ettim. Ellerine kollarına sağlık.
İçine giren et önemli. Allah razı olsun.
Senden de. Şimdi müsaadenizle. Şöyle dönerim hazır. Yarım ekmek yaptırdım zaten. Gördüğünüz karnım da çok böyle aç da değilim. Böyle etin tadını tam almak istedim. Bismillah. Hı hı. Ya var ya. Ben bu adamın dönerine bitiyorum ya. Neden biliyor musunuz? Her şey anlattığı gibi. Hiçbir üçkağıtçılık yok. Ya fiyatı belki size bir tık yukarı gelebilir. altmış lira. Bilmiyorum artık, yorumlara eklersiniz. Yüksek mi fiyat, normal mi, piyasaya göre nasıl diye. Ama e, şu döneri yiyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle diğer dönercilerde böyle kırıntı gelir ağzına veyahut da kuru olur. Ama bunda hem ekmeği ısıtıyor, yağlı yumuşacık hale getiriyor. Hem de et, et içindeki eti de çok yumuşak abi. Baksana ya, sulu sulu. Kendime bir yere yarım ekmekte söyledim ki dolu dolu et yedim istediğim diye. Oho. Vallahi süper. Her şey yerinde olmuş. Bitti zaten. Bize yemek dayanmıyor ki. Şimdi beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve en önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.